Alo, Erdal Şeker Adana'dan.
Hayırlı günler hocam. Evet, evet.
Adana'ya selamlar.
Buyurun Erdal Bey.
Hayırlı günler olsun hocam.
Allah razı olsun kardeşim, buyurun.
Şimdi hocam ben birkaç kişiye sordum da tam cevabını alamadım. E, tatmin de olamadım. Şimdi benim zeytinlerim var, zeytin ağacım var.
Benim de en korktuğum soru böyledir, biliyor musun? Ho- hoca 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 gezer, bir kendi beğendiği cevabı bulamaz.
He, nasıl?
Hadi bak. Bana da inanmazsın ya, soruyorsun gene, hadi bakalım.
Şimdi hocam yanlış ol.
Belki hocam e, beyefendinin gönlüne göre bir cevap vereceksiniz belki.
Ben gönlüne göre değil, doğru neyse.
Hayır, hayır, vereceğiniz fetva uygun.
Hayır, hayır. Gerçek, gerçek neyse onu istiyorum ben hocam.
Doğru neyse ama bu, bu tür e, kişiler hiçbir zaman tatmin olmaz. Yanlış yaptığınızı anlatmak istiyorum. Hoca hoca gezdim, sordum, tatmin olmadı.
Hayır, hoca hoca gezmedim hocam bak.
He.
Hoca hoca gezmedim. Bir kişi.
Ne yaptın?
Şimdi zeytin fabrikasında, fabrikada e, bidonu kaldırdım, otuz kiloluk bidonu kaldırdım, bidon yukarıdan kırıldı.
He.
Kırılınca bunu dedi, demek ki zekatını sen veriyorsun ki dedi, bidon alttan kırılmadı dedi, yağın dökülmedi dedi. Ben de dedim ki sen ne mezunusun dedim, ben İmam Hatip mezunuyum dedi.
E.
Ben de dedim ki ya İmam Hatip mezununa böyle dedim, e, ben e, gerçek yerden fetvayı almam lazım dedim yani. Anladınız mı hocam?
Şimdi benim burada karım ne?
Şimdi sen e, e, sen şeysin, deryasın, sen, sen deryasın burada.
Hayır sen şimdi bak. Estağfurullah. Yağlar nerede yağlar? Bak millet stokluyor.
Yağlar evde duruyor, yağlar evde duruyor. <laughs>
Ya şimdi
Bunun kaçta kaçını vereceğiz hocam?
<laughs> şimdi e, Allah zekat verecek kadar malın var demek ki.
Normal, normal, fazla da yok.
Yani e, şey mi, zeytinyağı mı satıyorsun?
Bahçemden geleni, zeytinyağı bahçemden geleni satacağım hocam ben.
Şimdi aziz kardeşim,
Hı.
e, eğer mahsulün öşrünü veriyorsak,
Hı, öşür olaraktan evet.
öşür olarak veriyorsak bizim emek verdiğimiz, suladığımız, budadığımız, ilacını verdiğimiz mahsullerde yirmide bir.
Evet. Yirmide bir.
yirmide bir. Göğün suladığı, e, hangisinden vereceksen, ikisinde de hangisinden vereceksen.
Bu zeytinde mi yağda mı? He. Hı.
E, göğün suladığı, senin hiçbir emek harcamadığın, sadece topladığın mahsullerde de onda bir vermen gerekiyor.
Hı.
Dolayısıyla e, işte burada e, bin, bir ton aldıysan e, onun elli kilosunu hayır hasenat olarak vermen lazım.
Evet.
Zeytinin ya da zeytinyağının öşür olarak her sene topluyorsan, sıkıyorsan bu şekilde öşrünü vermek de Kur'an'ın emridir.
Evet.
Buna öş, e, mahsulün zekatı denir. Mahsullerin zekatı denir.
Mahsulün zekatı.
Mahsulün zekatıdır. Ve zekatını veren mal, verilen mal Allah'ın koruması altındadır.
Evet.
Doğru da söylemiş o delikanlı. Bak zekatını veriyorsun ki Cenab-ı Hak sana yardım etti demiş. Bazen böyle görüyoruz. Zekatı verilmiş mal, yangın geliyor, yakıyor, yakıyor, yakıyor. Orada duruyor, dokunmuyor ya. Yani
Şimdi o plastik bidonlar işte hocam otuz beş litrelik plastik bidonlar e, doldu. Ben böyle kaldırdım, üstten kırıldı. E, alttan kırılsa komplesi dökülecekti.
öyle mi?
Evet.
Ne, e, yağlar güzel mi? Sizin neresi? Nereden aramıştı beyefendi?
Adana'dan, Adana'dan.
Adana'dan.
Evet.
Allah bereketini artırsın, versin, çoğaltsın inşallah. Sen de hayrını çoğalt. Rabbim kaza bela vermesin.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun. yirmide birini mi vereceğiz hocam şimdi?
yirmide bir her sene.
Her, her sene olmuyor yalnız hocam ha. Bir sene oluyor, bir sene olmuyor.
Olduğu zaman. O da o da şöyle e, hacı abim, hacı olursun inşallah. Hacca gittim bilmiyorum.
İnşallah yazıldım da çıkmadı.
İnşallah hacı olursun. Bak dua da oldu. E, o da şöyle beş ve sık denir buna.
İnşallah.
Ondan aşağısına zekat olmaz. Bir ton mahsul aldığın zaman olur bu. En azından.
Bir ton aldığın zaman olur.
dokuz yüz kilo bir ton alıyorsan onun zekatı olur.
Evet.
Ondan aşağı yüz kilo aldın, iki yüz kilo aldın, zekatı olmaz.
Olmaz.
Peki. Adana'ya selamlar olsun. Hayırlı günler diliyoruz size.
Oldu. Saygılar, sevgiler.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun. Hayırlı günler diliyoruz.
Sağ olun efendim.
Aydınlattığınız için Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun sizlerden de.
Amin, amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.